Suskunluk yaraşmıyor ellerime. Gözyaşı mürekkep en uzun gecede. Müneccimi boş ver, dokun satırlarıma. Sorma halimi ey Şeb-i Yelda. Hayalinle uzundan da uzun gece. Kuş kondu duvardaki gölgene. Muvakkite takılmadan yaslan bağrıma. Hisset kalbimi ey Şeb-i Yelda. Göğün şarkısını yükledim güne. Söyler misin doğan güneşe? Fısıltıyı boş ver, haykır sabaha. Dinlet bestemi ey Şeb-i Yelda. El ele uçurumlar geçtikçe, düşler kanatlanır esintinle. Yazgıya takılmadan üfle uçurtmama. Bırakma ipimi ey Şeb-i Yelda. Silik yüzüm karanlığın perdesinde. Ufka kadarki köşe başlarıyla nöbette. Zili boş ver, kapı açık hala. Bekleme ecelimi ey Şeb-i Yelda. Yakardık kara ağaçtaki kara bülbülle. Duyuldu iniltimiz zifir gecede. Vakitlere takılmadan ıtırsın duama. Terk etme dilimi ey Şeb-i Yelda. Kelebekler kondur kalbime. İçimdeki sen artık tüm çiçeklerde. Kışı boş ver, bahar getir bir bakışınla. Sen yaz ahirimi ey Şeb-i Yelda.